Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridorda MF oynayacağız. Neden alt koridorda oynayacağımı da söyleyeyim. Kibir kasacağım ve daha çok yüke ihtiyacım var. Amacım 2-2 yüklemek. O yüzden alt koridordayım. Diyorsanız bunu taptıra çek. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz artık. Kanal ve 4000 like ayrılmaz bir ikili oldu. 4000 like'a bunu taptıra çekerim. Olay yeni rün ve full zırh deşme aksiyon akımlı build yaparsak ultimizin cooldown'u çok kısa olacak ve karakter tek atacak. Bugün bunu deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Şimdi yavaştan şöyle bir 2 level'a hazırlamaya çalışıyoruz. Olduk. Tabii ki olduğumuz gibi. Ah be, her şeyi attılar ya. Her şeyi attılar. İyi, güzel. Şimdi daha rahat bir şeyler deneyebileceğiz. Lulu falan neyine güveniyor bu kadar? Alırız anahtarını yani, haberi olsun.
Kanka benim şarj aletini gördün mü?
Olay arkadaşlar kibir, tahsildar, aksiyon akımı. 3 item'ı da kastıktan sonra başlayacak. Güzel deniyorsun oğlum da. Birbirimizi tartıyoruz biz de Xayah'la şu an. Yani burada biri double atacak. Ya ben ya Xayah double atacak yani şu anda. Bakalım. İnşallah biz atarız. İyi, minyonda da fena gitmiyoruz. 3 olduk. Yine bir avantajımız var. Garantileme bariyeri o arkadaşlar. Olur ya vururlarsa hani. Yine illa bir işe yaramıştır. Bu wave'i de pushlamak istiyorum. İlk kanı Arda hediye olsun diye rakibe verdi. Tıklamış. Altta batmış. Nereye gittiğini göremedi. Level 1'de öldü. Avanslı bir video aynı zamanda ama tabii tüm takım için bir dezavantaj oldu bu. O yüzden maç sonu Arda'yı raporlamayı unutmayacağız. Hızlıca base'e gidelim. Dişli kamı alacağız. Geleceğiz. Normalde çok isterdim burada bir tek kılıcı çekmeyi ama şu an bu build'imiz o değil. Lane'e giderken minik bir duyurum var artık arkadaşlar. Yayınlarda bir şeyler falan da izleyip tepkiler vereceğiz. Şöyle bir arayüz, şöyle geçişler falan yaptık. Yani yayınlarımıza kesinlikle gelin. Yayınlar artık çok daha güzel olacak. Aynı zamanda Era ile beraber, tabii tekrar LoL'ü geri açayım şu an. Aynı zamanda Era ile beraber sıfırdan serimiz çok yakında başlıyor. O da tabii yayınlarda oynanacak. Haberiniz olsun. Şu an bir slow yedi tabi burada kaçışı olmayacak. Lulu'nun da tabi kaçışı yok burada arkadaşlar. W'm döndüğü gibi tuşu kırıyorum şu an.
Gayet güzel bir double kill. MF nasıl bir karakter? Hepimiz biliyoruz. MF koridorun kabadayısı bir karakteri. Çok güçlü bir karakteri. Zaten bu tarz durumlarda sürekli takas deneyip üstünlüğü almak lazım. Hasarı çok fazla oluyor karakterin. Zaten biliyorsunuz. Bu wave'i de pushladıktan sonra bir de barikat, bir barikat alıp kaçacağım. Tek alacağım da kaçacağım barikata. Çaktırmadan barikatta gidiyordu az kalsın ya. Uyarmasak gerçekten ben anlamıyorum yani. Uyarmasa oğlum. Ne oluyor? Çok garip bir olay yaşandı. Bariyeri var bunun. İyi, Lulu'yu öldüm. Harika bir haber geliyor burada. Arkadaşlar öncelikle sizlere RP veriyoruz. İlk yorumdaki linkten sizler de katılabilirsiniz. Miktarları ekranda görüyorsunuz. Bu videomuzun sponsoru Hesap.com.tr. Kendilerinden ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde 7/24 RP alabilirsiniz. West'te oynayanlar buradan, hatta Valorant oynayanlar da buradan gerekli kodlara ulaşabilirler. Olur ya bir sıkıntı yaşarsanız ki hiç sanmam, canlı desteğimiz de burada. Video devam ediyor. Şimdi kibir kasacağız tabii. Şöyle hemen. Bir uzun kılıç daha aldım. Niye aldım? Keşke almasaydım. Kibir erkenden biterdi. Şu an eğer 600 gold'la falan base atarsam çok üzüleceğim arkadaşlar. O yüzden 600 gold olunca base atmayayım. Oyun nasıl gidiyor diye bakacak olursak, evet uzayacak bu oyun. Biraz uzayacak. İşime gelir. Ben zaten tek atan ve ultisi cooldown'a girmeyen bir MF göstermek istiyorum size. Kesinlikle deneyin. Kesinlikle deneyin. Keyif alacaksınız ve sizi çok rahat bir şekilde orta elolardan çıkartabilir bu build. Haberiniz olsun. Yani LoL'de ben oynuyorum, keyif alıyorum ama hasarım az kalıyor. Biraz daha çok vurmak istiyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim diyenler bu build'i mutlaka denesinler. Kata da geldi buraya. Ben de geldim. Geçmiş olsun. Aa, param çok kötü kaldı. Keşke uzun kıl. Ayakkabıyı sattık bile. Şu an ayakkabı yok markette. Arda ver lan 100 gold'unu. Yüzünü gönder hemen bana. <gasps> Geliyorum. Arda bunlar saygısız hamleler yapıyor. Bak buraya hemen. Buraya hemen bak. Burada saygısızlık söz konusu. Saygısızlığa gelemeyiz. Syndra çok iyi yerden sıkıştırdı buraya. Oynayacağız bu arada burada. Yok öyle. Oynamayacağız Arda. Kaç oğlum. Topuk. Güzel polimorf. Tüm hasarımı vurdum. Polimorf yedim.
Ama hocam. Aha. Uah. Çok güzel. 6 değilim. Niye size kızdım 6'da? 6 yapın beni. İzleyicilere 6 yapın. Şimdi şöyle bir durum var. Ebedi de alacağım. Çünkü bu vuruşlar kritik hasar verebiliyor arkadaşlar. Yüzdelik bir artış sağlıyor bize yeni ürünümüz. Göstereyim tekrar size şu an. Aksiyon Üstadı. Bakın. Ne diyor burada? Hasarı iyileştirmesi ve saldırı kalkan %14 artar. Ama alan etkili hasarlar da %9. Ama tabii herkese %9 düşünürsen. Çok güzel mevzu bu. Haberiniz olsun. Geldik. Lulu bayıldı. Bariyerim var ve bunu bilmiyor. Güzel para aldık abi. Afiyetler olsun. Aha. Bu hasar mantıklı değil. Ne oluyor? Oğlum penta atacağız lan. Hasara bakar mısın ya? Bu ne Arda? Gördün mü? Gördün mü orada Tri'yi? Çaktın mı Tri'yi orada? Ah ulan gitmedi ona. Çok vuruyor demiştim abi ben. Uyarmasam kızmayacağım demiş. Bu arkadaşlar gerçekten normal vurmuyor. Zırt deşme MF. Zaten koridorda güçlü olan bir karakteri zırt deşme kasıyorsunuz. Tabi bunu Braum supportlar, Nautilus supportlar söyleme bile gerek yok ama söyleyeyim. Zırt deşme kırılgan hedeflere karşı siz daha güçlü yaparken zırh delme tank hedeflere karşı siz daha güçlü yapıyor. Yani bizim baktık karşıya şöyle rakip nasılmış inceledik. Aa, kırılganlar. Karşıda mesela kim var bize sıkıntı olabilecek? Bir Hecarim var. Tamam, geri kalan nasıl kırılgan? O zaman bu oyun zırh deşme kasalım diyebilmemiz lazım. Bunların hepsini de öğretici bir şekilde yayında anlatacağız zaten Eray'la kasıyorken. Yayınları gerçek anlamda diyorum kaçırmayın. Çok öğretici olacak bu sezon. Lig atlamak isteyen herkese yarayacak. Hem off-role bir şekilde yapacağım tek başıma hem de dediğim gibi doğulu bir şekilde ADC destek oynayarak yapacağız. İnşallah tabii en yakın zamanda başlar. Şimdi şu alev korları da yetenek hızı veriyor. Bunu da toplamak lazım. Atakan'ın zımbırtısı var. Onu toplamak lazım. Atakan botta çıkacak. Hiç şaşırmadım bu kadar aksiyona botta çıkması çok normal bu arada.
Sürekli skor alındı çünkü. Hecarim bize gelmiş. Şu an yarı can yer bizden. Ben söyleyeyim şakasız. Hem Atakan'ı hem alev korlarını topluyorum. Gayet güzel şu anda. Bir hasar testi atmak istiyorum açıkçası at adama. Nasıl korkuyorlar bak. Bayağı yedi. Aman aman biraz geri alalım. Nasıl? Basamıyorum hiçbir şeye. Arda ulti atacak bu. Bu geliş ulti atacağım gelişe. Onu bana göstermen lazım. Oy Sejuani. Attım mı slow'u? Çok geç attım. Tamam bir base'e gideyim. Aha. Aha. Deli oğlan. Deli oğlan. Aman aman. Buna shutdown verilmez. Topuk arkadaşlar. Şu an 1K veriyoruz. Hani fenasal anlamda kaçmam lazım benim. Şunları da toplamayı unutmuyorum tabi. <laughs> At geliyor Arda. Arda at geliyor. Arda at geldi. At senden bana geldi ya. Aksiyon akımı bitti ama şu an artık olayınız bitti arkadaşlar. Bu üçünü aldıktan sonra kalan iki item canınız ne istiyorsa onu kasacaksınız, tamam mı? Zırt deşmeler yeterli oluyor. %22 cooldown'u var şu an. Ben nasıl tamamlayacağım peki bu build'i? Ya ebedi kanoslamış kasacağım. Bu oyun benim zırh delmeye ihtiyacım yok. Karşıda tank yok. Karşıda zırh alacak isim yok. Ezber build yapmıyoruz. O yüzden bir ebedi çekelim. Ebedi kesinlikle lazım. Kırılganlara karşı çok güçlü. Ondan sonra bir de muhtemelen kanoslamış çekerim. Alev ejderi var. Verecek miyiz? MF alev ruhu. Yani rakibe verirsek ayıp olur. Pıt pıt pıt. Ah ölmedi. Ejder öncesi tabii rakibe de bir şaka yapmak lazım. Ultimin cooldown'un azalışına bakın. Ölmedim mi lan? Ben gidiyorum. Hadi bakalım. MF mi daha hızlı Hecarim mi? Ben sana söyleyeyim MF'miş. Lulu bayıldı. Lulu'm kayboldu arkadaşlar. Sizin Lulu'nuzu kullanabilir miyim?
Evet. Çünkü zırh deşme kasınca buna çok mantıklı olmuyor. Hani mantıklı açıklanabilir bir hasar vurmamaya başlıyor karakter arkadaşlar. Yani buna crit kasın ya. <laughs> Boş verin zırh deşme nerf falan yiyecek ondan sonra. Gel gel. Ejder oğlum. Bu arada bu ultiyle Draven'da oynamak istiyorum. Full zırh deşme arkadaşlar. Onu da botta oynayacağım. Haberiniz olsun. Çünkü kibir daha çok gelsin. Tamam. Görev tamam. Ayakkabım da gelişti artık. Canavar oldum. Buraya geliyorum. Şu iki koru alma oğlum. Bunlar lazım çünkü. Onu da vurdum. Ultim ne kadar azalacak? Bir ulti atarak fight oynamak istiyorum. Baksana. Hayır! Lulu ölüyordu az kalsın. Ultimin cooldown'u sokmam çok iyi oldu. Atakan'ı alalım. Atakan bize bir sürü değişken kuvvet verecek ve 16'ya gelişimizi yalnız. 16'ya gidişimizi hızlandıracak. Sejuani de Rift'e binip geliyor. Gelsin kral. Of, Urgot ne hızlı alıyor. Urgot çok iyi alıyormuş. Tamam abi, sizsiniz Zaya. Manam bitti benim. Gençler size iyi oyunlar. Ben bu savaşta yokum. Ejder varmış, hiç bakmadım bile. Gel gel, heyime şaka, heyime şaka. Çok iyi yerdeyiz. Ama bunlar bilmiyor. Syndra'ya da yaradı. Ama ben daha ulti basamadım ki. Aa! Tamam arkadaşlar, W'ya bastım ben. Bunun buradan kaçışı kaçarı hiçbir şeyi yok şu anda. Benden de kaçamaz. Oyunun en hızlı koşan çarıyım. Ama beni tekleyebilir. Dener en azından. Şöyle yaptık. Şöyle. Hapş. Yemiyor arkadaşlar. Oğlum Kata hepimize çalımı atan isim olmuş. Hıza bak şunun. Oğlum birine bir tek atış göstermek istiyorum ya. Bir tane vurduğumu göstermek istiyorum. Tier 2 alacağım ben ya taptan. Zaten çok hızlıyız arkadaşlar. Yani 475 ile kim koşuyor şu vadide gerçekten. Queen falan olman lazım yani bununla adının geçmesi için, yarışabilmen için. Hadi bakalım gollayalım.
Bu bizim çıkış kapımız. Ama ben ölüyorum. Benim de yardım etti. Çok iyi. Penta! İki ulti attım fight'ta, farkında mısın? <laughs> İki ulti bitmesin bitmesin hoca. Hoca bitirme hoca. İki tane ulti bir fight'ta. Diğeri de 30 saniye. Üçüncüyü de atacağım yani. Yani işler yolunda giderse. Ayakkabıyı tamamlayayım artık. Uçak MİSS FORTUNE olalım. Arkadaşlar bu ne? Sığınak bir bitsin. 487 oldu hızımız. Çok güzel. Bir de artık %4 toplam hareket hızı özelliği geldi. Oradan arttı yani hani bizim numara. MF artık çok daha hızlı oldu. Tabi kata çok kassa mesela, Heim çok kassa gider Merkür kasardık. Yeni botlar çok güçlü biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. Hıza bak bize. Red'i var, red'i bunların. O yüzden tutuşuyorlar bak. Oo. Aha. Arda ben bunun hançerlerden fenasal korkuyorum ya. Oh! Ne? Oğlum videosunu çektiğim şeyi biraz güzellemem oyun. Yine crash. Crash verdi. Oğlum tek atınca niye oyun çöküyor? <laughs> Tek atınca oyun çöküyor bak, bu sezon 2 oldu bu. Şöyle şuradan gelsem. Çok güzel bir haber geldi şu anda. Hızlıyım. Slow. Şundan bir Q birine gitti, birine gitti vallahi. Biri yarı baygın şu an orada. Şu an orada biri yarı baygın.
Ah be. Aha. Tamam, Hecarim bizi daha iyi bir yere getirdi. Başkan siz biraz da gold alın buradan dedi. Mavim vardı. Yok, mavisi kalmamış elinde. Ben saldım burayı. Kuleyi alıyorum. Arda bir vuruş. Ama iyileşemiyorum ben. Kanoslamış oyundan mı kaldırıldı ya? Bura güzel he. Bura güzel he. Bura güzel. Tamam, Dominik kasalım o zaman. Bir de Dominik kasalım, 75 olalım. Hadi zaten MF koşuyor. MF ayakkabı bahanemiz var. Arkadaşlar şu an gerçek bir tehlike oldum. 490'a mı çıkmıştı zaten? 420'ye düştü. 70 hareket hızı kaybettik. Atiklikten geliyordu zaten. Tam 70 veriyor galiba. 60 tabi gelişmişe 70. Bir de %4. Hala çok hızlıyız. Ayakkabısı olan buramdan daha hızlıyız. Onu bir söyleyeyim. Fena vururum. Fena vururum. Söyleme gerek bile yok. Bence Baron pitine gidip bait atmalıyız. Sejuani de aynısını düşünüyor. Redleri var. Tabii ki bizim olacak. Lulu öldü arkadaşlar. <laughs> Bu da öldü. Tek tuşa bastım. İki kişi öldü. Biri de ulti attı. Ölecek. Death Dance'e rağmen %30'unu azaltılmış yedi Arda o hasarın. %30'u az hali öyleydi yani. Siz hayal edin. Hayal gücünüze bırakıyorum. Ve ultim bir daha var. Bunu zaten artık anlatmama, söylememe hiç gerek yok. Base'e tekleyeceğim. Base'e dur.
2, 1. Harika değil mi? Doğduğu gibi cooldown'a geri girdi. Artık maçın da o zaman sonuna gelelim. Arkadaşlar 76K vurmuşuz. GG VP.